Resmen 2 Nisan'daki havaya bakın Almanya'da. <laughs> Evet.
Nisan ayında bak fırtına.
Nisan şakası. Evet. Bu da ben. Duştan çıktım.
Yazık şu gariplerim de çiçek açmış.
<laughs> Yazık.
Bahar geldi zannedip.
Neyse, merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Gördüğünüz üzere şu anda Almanya'dayız. Zaten önceki vlogları izleyenler muhabbeti biliyordurlar. Buraya geleli birkaç gün oldu. Ay, arabanın üstüne bakın. Ama ben şimdi bugün vlog çekmek istedim. Çünkü bugün bebek alışverişi gibi bir şey yapacağız. Buradaki fiyatları, işte ürünleri falan size göstermek istiyorum. Hem böyle fikir olur diye. Alışveriş günü olacak yani. Bugün klasik benimle olacaksınız. İlk önce biz bir kahvaltı edeceğiz. Ondan sonra alışverişe geçeceğiz. Bu arada gözlerimi açamıyorum kara karşı. Geçtiğimizde görüşürüz. Temizle Aydın. Gerçekten o temizleme şeyi mi? Biz binelim.
Benim siz. Derken mi açtın videoyu?
Hayır, şimdi açtım.
Ha.
<laughs> Evet, anlat bakalım neredeyiz?
Arkadaşlar şu an 1748 yılında.
Ya yeter. Burada güzel bir Eggs Benedict falan yiyeceğiz. Bakalım buranın Eggs Benedict'i nasılmış. Şimdi işte yemeklerimizi bekliyoruz. Gelsin göstereceğim size de. Ay, saçlarım iyice kötü oldu ya. Evet, buranın Eggs Benedict'i de böyle oluyormuş. En güzel seninki yine. Evet dostlarım, kahvaltımızı ettik ve şimdi buranın ebeveyne geldik. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Şimdi size buradaki şeyleri göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Bu otokoltuklarda indirim var şu anda. 349'dan 226'ya inmiş. Biz otokoltuğumuzu aldık ama fikir olsun diye böyle göstereyim. Aa, bizim aldığımıza benziyor şu. Markası farklı sadece.
Bu mesela dönüyor herhalde.
Aynen, evet, dönüyor.
Ne kadarmış mesela bunun fiyatı? Bu bozuk ama.
Heh, bak burada 239 euro bu dönemde.
Bak Sirona 550 euro.
Tamam, boş ver. <laughs> Aydın, elleme.
Ama bu kadar teferruatı yoktu bizimkinde.
İşte bizimkinden biraz daha farklı.
Mesela bak bu olay güzelmiş. Bu büyük ihtimalle küçükken.
Yaşta kullanabilsin diye.
Bak yazıyor zaten. 0.15 sonra çıkartıyorsun bunu.
Ama bak, bu bizimki bence. Bu 400 euro. Şu 289 euro. Böyle şeyler var işte arkadaşlar. Şimdi şu, bak bunlar ucuz burada. Gerçi 7'yi 16 ile çarpsan kaç yapıyor? Ya bunları buradan almak daha mantıklı olabilir. Bakın mesela bu 32 euroyaymış galiba.
Almak istediğin bir şey varsa al.
8.99 euro.
Termoskan.
Termosifon mu? <laughs> 28'e inmiş. Tam da araştırma yapmadım ama bunlar gerçekten çok öneriliyordu. Biz sanıyorum ki zaten 0.6'lı falan alırız diye düşünüyorum. Bunlar da 7.49. Aa, şu uç için galiba 10 euro. Bu pahalı galiba Türkiye'ye oranla. Evet, burada bayağı bir şey varmış. Aa, Bu markanın şeylerinden istiyordum. Bunlar 17,89 euro. Bu markanın göğüs ucu petleri burada ne kadarmış? 6 euro. Alınabilir bu da. Burada bir sürü bebek arabası var. Cybex'ler, Priamlar, Bugabular falanlar filanlar.
Ceren. Biz valla ben sana bir söyleyeyim mi? Yanlış yaptık.
Neden? <laughs> Sen acele ettin.
Bunları gerçekten buradan alabilirdik yani.
Yapacak bir şey yok, artık aldık. Düşünmenin manası yok.
Yani yatak gibi mi?
Mesela bu Bugabular 584 euroya inmişler 900 eurodan.
Bunlar
İsveç'te mesela insanlar full bunları kullanıyordu.
bu hep yatar pozisyon. Bu çocuk kalkabiliyor mu bunda yani şöyle?
Evet. Ama işte onun ayrı olarak alıyorsun şeyini galiba. Bu muymuş? Ha evet. Bir tek bu mu varmış şimdi burada? Bu indirimde mi peki o zaman? Ben böyle bir ana kucağı deniliyor bunlara sanırım. Bundan almayı düşünüyorum ve burada çok daha uyguna. Markası da bu. Eğer indirimdeyse buradan alabilirim. Bak burada kameralar var. Ne kadarmış?
Alacaksan al bazılarını.
200 euro çok pahalı bence. Şimdi internetten bunu sipariş edeceğiz arkadaşlar. Annemlerin evine gidecek bu. Onun dışında biberonlar falan burada çok farklı değil gibi. Türkiye ile arasında ne bileyim 30 lira falan fark var gibi. Burada tırnak makası falan filan var. Bunlar ne kadarmış? 15,99. Burada mama takımları var. 22 euro. Burada biberonlar 21,99. Aa evet buldum. Ha okey. Tamam bu olur. Kutusu sığar mı diye bakıyoruz da arabaya. Ben yıkanıyor diye hatırlıyorum ama bu da siyahı bu arada. Bir dakika şöyle göstereyim. Teyze bayağı uğraştı bizim için. Ben bejini dedim ama bejini internetten sipariş etmemiz gerekiyor.
Ya okey.
Siyahını direkt buradan alabiliyoruz. Ne diyorsun Aydın?
Ya bence siyah olabilir ya.
Ya ben siyah seviyorum zaten ama.
Ha. Böyle mi?
Evet.
Bu ne işe yarıyor ben anlamadım. Bu çocuğu buraya nereye yatırıyoruz? Ne yapacak bu çocuk?
<laughs> İçine yatırıyorsun.
Bu ilk doğduğunda mı yani bu?
Dibinde duruyor çocuk. Ya her zaman.
Kaç yaşına kadar binecek buna?
Çok mantıklı bu. Ah.
Ne?
Hah, tamam. Şimdi ben diyorum ki bunu da alayım madem tax free yapacağız.
Ne bu?
Göğüs pedi emzirme sonrası akması için. <laughs> Sonra 0,6 bundan alalım bence.
Pompa al.
6,99'muş bunlar bu arada.
Tamam al.
Aynıya denk geliyor o zaman.
Teksiri yapacaksan al işte. 50 euroya tamamlayamamız lazım zaten teksiri için. Bak burada başka desenleri de var.
Yok ya o yeter. O güzel bence. Bir de akşam için olanı varmış ayrı. Biberon.
Biberon al bir tane.
Şuradan bunu alalım. Aa bunlar burada 155,99'muş.
Burun temizleyici alsak iyi olur.
Ha burun temizleyici de var evet.
Etiketin altında bak resimde var.
O zaman ben çok önemli burnunu açarım çocuğun sürekli.
<laughs> Aldık birkaç bir şey. Eve geçtiğimizde göstereceğim. Bir de burada bunu alıyoruz ve buradaki alışverişimizi bitiriyoruz. Şimdi Saunta'ya geldik. Burada minik minik zıbınlar var böyle.
3.50. Ama 3.50'den başlıyor diyor. Ha, bak bu mesela 3.99'muş. Bunlar çok şeker. Alınabilir bunlardan biraz. Şurada şöyle yengeçlisi de var. Yani neredeyse 50 liraya denk geliyor. Bence çok da gerekli değil. İndirimde bulunsa alınabilir ama şu anda gerek yok galiba. Burada fiyatlar böyle. Oy çok tatlı, şuna bakın. <gasps> Bu ne? <laughs> Minicik. Bu ne abi? Ciddiye alamıyorum. Çok minik. Çok tatlı. 10.99. Ay bu da çok tatlıymış. 3 tane varmış içinde. 6.99. Uy patiklere bakın siz. Bu da 3.99. Şu da çok şeker. Mikili şeylere taktım bu arada arkadaşlar. 12.99 bunun da fiyatı. Bayıldım buna da. 15.99. Bunlar tabi TL ile çarpınca biraz daha pahalıya denk geliyor Türkiye'dekiyle karşılaştırma yapınca. Anam <laughs> 2022 yazıyor üzerinde, çok iyi. Bu ne kadarmış? Bu da 10 euro. Artık her şeyi TL ile çarpmaktan o kadar sıkıldım ki. Yani bir şey alırken <laughs> 4 kere düşünüyorum. İyi, buradan başka bir şey bakmayalım o zaman madem indirim yok. Burada genelde güzel indirimler oluyor bu arada. Çoğu şey indirime giriyor ve çok güzel şeyler sokuyorlar. O yüzden indirim zamanı bakmak daha mantıklı. Şimdi burada DM'e geldik. Özellikle bu marka çok önerilmişti. Fiyatlar da bu şekilde. Ama şu anda yanımda götürmenin manası var mı bunlardan bilmiyorum. Fakat burada bayağı daha uyguna geliyor sanırım bebek ürünleri. Bir de burada böyle biberonlar, emzikler falanlar filanlar var bu şekilde. Mesela bizim aldığımız ped burada çok daha ucuz. 3.85 euro. Keşke buradan alsaymışız. Onun dışında burada biberonlar var bu şekilde. Özellikle bu marka çok önerildi. Bir de başka bir marka daha var. Ama o burada yok. Onun böyle seti vardı hatta. Setinden alayım falan demiştim de. Belki bunlardan bir pişik kremi falan alabilirim. Burada da mamaların fiyatları var böyle. 16.95. Yani bunlara ihtiyacım olur mu bilmiyorum tabii şimdiden. O yüzden bunlara hiç bakmıyorum bile ama size de fikir olsun diye böyle çekiyorum. Bu şekilde. Hop. 3.75 mesela. Sanırım 3 paket var içerisinde.
Bu bezlerden alsana, şey ıslak bezlerden. Burada güzel olur bunlar. Islak mendil çok kullanacağız altını değiştirmeye. En çok bunlar gidiyor.
Doğru diyorsun. Bakın burada da yine çatlak kremleri falan. Fiyatlar böyle. Ha, bunlar önerilmişti çok ama bu Türkiye'de daha uyguna geliyordu. Tamam, denemek için bundan alalım o zaman bir tane. Sonra eğer beğenirsek devamı gelir zaten, şöyle büyükleri de var. Tamam, sensitif alalım o zaman. Deneyelim işte. Hepsini deneyeceğiz böyle. Burada da bez fiyatları arkadaşlar. Böyle 14.95, 5.35'e de var aynı zamanda. 3.95, 5.95. Bu şekilde değişiyor markadan markaya. Altta 6.95'ler var ama işte yaşına ve adedine göre farklı farklı fiyatlandırma yapmışlar. Şimdi ise Baby One'a giriyoruz. Bakalım burada neler varmış.
<laughs> Onun için daha yaşı var ama sanki.
Ne bileyim, ilk gördüğüm şey buydu yani.
<laughs> Güzelmiş ama kalın bayağı. Yün gibi. Zaten evet yünmüş belli fiyatından. Bakın burada da arabalar var böyle. Güzel güzel.
Abi Almanya'daki herkes böyle yatar pozisyonlu şeylerde yapıyor.
Evet. Ha, bak burada yine bugabular var. Bak bu indirimdeymiş. Kocaman bunlar ama işte bizim için biraz daha pratik bir şey olması lazımdı. Bunları zaten aldık şeyden. Ay burası çok tatlı bir yermiş ya böyle. Oyuncaklar falan var. Şu diş kaşıma şeylerinden önerdiler ama bu çok pahalı. Niye bu kadar pahalı bir şey bu? 15,49 euro. Aydın artık bakma. Tamam aldık araba.
Ama bak bu da güzelmiş ha. Travel.
Aşkım bak hayır. Bak tekerlekleri büyük. Biz yanımızda taşıyabileceğimiz rahatlıkta bir şey aldık.
300 euro.
Aklın hep alamadıklarında Aydın. Biz buraya aslında aksesuar bakmaya geldik. Araba aksesuarı. Bakın buradaki fiyatlar da böyle. Yani aynı her yerde neredeyse. Güzel şeyler var ya. Şunlar zaten elektrikli. Bu arada ben manuel aldım ama bakalım deneyeceğim yani. Belki manuel de olmayabilir. Rahat edemeyebilirim. Elektrikli alabilirim daha sonradan. Hepsini deneyip birlikte göreceğiz açıkçası. Ben de bilmiyorum yani, bilmediğim bir sektör. Burada böyle aletler var. Kameralar falanlar filanlar. Bu mesela 160 euroya düşmüş. Burada 170'e var. 55'e var ama bitmiş zaten. Burada yine biberonlar var farklı markaların. 4,5'a falan. Bunlar da uygun aslında, güzel. Böyle kapaklılar da mantıklı. Bunları da deneyeceğiz yani. Hangisi hoşuna gider bilemeyiz tabii şimdiden. Ya da kullanır mı kullanmaz mı? O yüzden ben şimdilik bir tane aldım. Tabaklara bak. Gerçi tabak zamanına daha çok var değil mi? <laughs> Almaya gerek yok şimdiden. Bir şey diyeceğim. Bu her şey oluyor mu acaba? Ya alayım o zaman. Şöyle yine aynı markanın sinekliği var. Hem beşiğe geçiriliyor hem de bebek arabasına. Mantıklı geldi. Bunların da fiyatları böyle. Bu da 10 euroymuş dostlarım. Burada şimdi bizim arabada denedik. Gayet güzel oldu. Bunu alıyoruz. O yüzden. Kendi markasınınki 30 euroydu ve daha küçüktü. Ya bu daha mantıklı geldi açıkçası. <laughs>
Yani 20 euro çok para.
Aynen. Evet, şimdi gelelim buradan aldıklarıma. Hop ve bunlar. Arkası birazcık dağınık ama göz ardı edebiliriz bence. Şimdi dostlarım zaten birçoğunu birlikte aldık. Gösterdim ama size göstermediğim şeyler de var. Videoyu açmadan önce aldım. Onları göstereceğim topluca. Buradan genel olarak işte buradan almanın daha ucuza geldiği veya daha mantıklı olduğu veya Türkiye'de bulunmayan şeyleri aldık. Onun için geldik aslında. İlk başta Metzingen'e gittik. Metzingen'i zaten artık videolarımı izleyenler sürekli olarak biliyorlardır. Burada çok güzel bir outlet var Metzingen diye ve birçok ünlü markanın outleti var. Ve gerçekten fiyatlar Türkiye ile özellikle şu anki kurda bile karşılaştırıldığında çok daha uyguna geliyor. Biz her Almanya'ya geldiğimizde klasik zaten Metzingen'e gidiyoruz.
Şöyle minik ayakkabılar aldım. Yani bunlara dayanamadım. Şunların tatlılığına bakar mısınız ya? Bu bayağı küçük bu arada. 17 numara. Yani yürümüyorken giyebileceği bir ayakkabı bu. İşte böyle dışarıya falan çıktığımızda pantolonların altına giyebileceği bir tane ayakkabısı olsun istedim. Çok uzun süreli giyemeyecek tabii ki de, farkındayım. Ama yine de böyle heves ettim, aldım yani. Zaten ben bunları yatırımlık olarak düşünüyorum. Yani ikinci çocuğumuz veya işte kaçıncı çocuğumuz <laughs> olacaksa artık onlar da bile kullanmayı düşünüyorum. İnşallah tabii de. O yüzden böyle minik bir tane ayakkabısı olsun istedim. Mesela 18 euroydu. Ondan sonra bir de biraz daha yürümeye başladığında artık böyle 1,5 yaşına falan doğru giyebileceği düz tabanlı bir ayakkabı aldım. Bu da beyaz renkte. Tabii gözükür mü? Evet. Özellikle cırt cırtlı olmasına dikkat ettim ayakkabıların. Çünkü bebeklerde ayakkabı giydirmek cırt cırtlılarda çok daha kolay oluyormuş. Bunda mesela 22 numara aldım galiba. Tabii şu anda zaten ayağının boyutunu bilemeyeceğim için belki çok uzun ayaklı olacak, belki küçük ayaklı olacak. O yüzden yaklaşık olarak tahminde bulunarak alışveriş yaptım açıkçası. Bu biraz daha pahalıydı. Bu da 23 euroydu. Bu arada çok daha uygun ayakkabılar da vardı. Yine Nike'da 17 euroya, 16 euroya, Adidas'ta da aynı şekilde. 25 euroya da vardı, 40 euroya da vardı. Böyle isteğinize göre değişebiliyor. Valla kendimi çok zor tuttum. Gerçekten minik minik ayakkabılar o kadar tatlıydı ki. Bunlar çok elzem alışverişler miydi? Değillerdi tabii ki de ama hazır buraya kadar gelmişken ve bu fiyata bulmuşken almak istedim. O yüzden bunları da böyle aradan çıkarmış oldum. Daha çocuğumun yazın giyebileceği zıbını bile yok ama ayakkabısı var. Ondan sonra Baby Walls'a gittik. Buranın ebeveği gibi demiştim zaten sizlere. Şöyle göstereyim tekrardan. Mesela pompa aldım böyle. Açıkçası bunu ne kadar kullanacağım veya kullanabilecek miyim bilmiyorum. Denemek için aldım. Bu da indirimdeydi. Bu 43 Euro'dan 32 Euro'ya inmişti. Bu arada Türkiye'de olan ürünlerin de linkini aşağıya bırakacağım sizler için. Normalde ayrı olarak biberon da alacaktık ama bunun içerisinde biberonu da bulunduğu için o biberonu almadık. Direkt böyle pompayla gelen biberonu kullanırız diye düşündük. Manueller biraz zor olabiliyormuş. Elektrikliler daha kolay olabiliyormuş. Ama dediğim gibi bakacağız. Belki ben zorlanmam. Her şeyi birlikte deneyip göreceğiz sonuçta. Bu da indirimde olduğu için almak istedim. Burada çok daha uyguna geliyordu. Zaten genel olarak bu markanın ürünleri öneriliyordu bu tarzda şeyler için. Sonra yine aynı yerden emzik aldım. Emziği kullanır mı veya emzik kullandırmak iyi bir şey mi? <laughs> Özellikle damak gelişimi açısından falan tam araştırmadım açıkçası. Bu da Türkiye ile çok fiyat farkı yoktu aslında arasında ama gitmişken almak istedim. Biraz daha uyguna geliyordu Türkiye'den. Benimki 0-6 ay olan için, bir de gece için olanları vardı bunların ama onlardan almadım. İlk önce bir bununla denemesini yapacağız. Ondan sonra ilerleyen zamanlarda artırırız zaten emzik olayını belki. Bunun da fiyatı 6.99 euroydu. Tabii ben bunları bir de tax free yapacağım. %10 ile 18 arasında değişiyor o tax free oranı. Yani ödediğimin %10'unu geri alacağım aslında. Öyle de hesaplayabilirsiniz. Sonra şu İkisinden aldım. Açıkçası bunları buradan almamın hiçbir manası yokmuş. Eve gelince biraz araştırınca fark ettim. Çünkü bunlar Türkiye'de çok daha uygun fiyata satılıyor. Aşağıya dediğim gibi linkini bırakırım sizler için de. Bu göğüs petlerinden aldım. Bunun içerisinde 36 tane var. Mesela bunun yüzlüsü 150 liraya satılıyor. İndirimsiz hali bile Türkiye'de. Ama ben bunu 6 euroya almışım. Biraz saçma oldu. Bir de aceleye geldi. O yüzden almış oldum ama sıkıntı yok. Bu nedir? Göğüs pedi bu. Memelerden süt geldiği falan olabiliyormuş. Annelerin çoğu bunu öneriyordu. O yüzden bunu almak istedim. Yine çocuk pompalanmış sütü kabul eder mi veya buzdolabındaki sütü kabul eder mi bilmediğim ve sadece denemek için aldığım bir ürün. Bu da süt saklama torbası. Bu da çok önerilenler arasındaydı. Bunun da fiyatı 7,99 euro. 25 taneymiş. Şunu unutuyordum. Bunu zaten bayağı bir gösterdim. En çok almak istediğim şey buydu. En çok önerilen ve Almanya'dan almamın <laughs> gerektiği şey de buydu. Bu böyle. Buna da ana kucağı. Ya her şey ana kucağı deniliyor bu arada. Ben anlamadım. Buna da ana kucağı deniliyor. Bu özellikle bebeğin hareket gelişimi, işte reflüsü, ondan sonracığıma gazı vesaire için bayağı sevilen ve önerilen bir üründü. Özellikle işte anne veya baba bir iş yaparken çocuğu buna oturtup rahat rahat çocuğun oyalanmasını sağlayabiliyor. Maksimum 13 kiloya kadar kullanabiliyorsunuz. Ama dediğim gibi planlarımızda gelecekte zaten ikinci bebişi de düşündüğümüz için bunu da uzun süreli kullanabiliriz diye düşündük. Türkiye'de 3800 lira gibi bir fiyatı vardı. Biz bayağı uygunu aldık. İndirim de vardı özellikle bu aldığımızda. Tam istediğim kumaştan ama sadece siyah olanı indirimdeydi. Bejini internetten sipariş etmemiz gerekiyordu. Ben de siyahını alalım o zaman dedim. Çok daha uyguna geldi bu arada siyahını almak. Bunu zaten burada bırakmak zorunda kalacağım bu arada. Annemler gelirken arabayla getirecekler. Pozisyonları isteğinize göre ayarlayabiliyorsunuz. Bence mantıklı bir alışverişti ve zaten gerçekten bütün yorumları da çok iyi. Hiç kötü bir yorum okumadım bunun hakkında. Sonra buradaki alışverişimiz bitti. Baby One'a geçtik. Baby One'dan ise 3 tane şey aldık. Bir tanesi arabanın kenarına asabileceğim bardak veya biberon tutma aleti. Bu markanınki bütün araçları oluyordu. O yüzden bunu aldık. Bizim arabanın kendi markasınınki 30 euroydu. Bu 10 euroydu. Açıkçası bunu almak çok daha mantıklı geldi. Ve bu daha genişti aynı zamanda. Hatta şöyle göstereyim size ya. Niye böyle anlatıyorum ki? Şöyle. Şuraları zaten plastik. Büyük bardaklarda rahatlıkla girer yani. Sonra iki tane sineklik aldık böyle. Bir tanesi hem beşik hem de araba için. Bir tanesi de sadece ana kucağı için. Bunu göstermemin manası var mı? Şöyle yapısı zaten. Yaz çocuğu olacağı için ister istemez sinek minek olur diye bundan alalım dedik. Sonuçta her türlü kullanılır. Sonra DM'den devam edelim. DM'den de böyle bakım ürünleri falan alayım dedim. Çünkü özellikle çocuk bakım, işte şampuan vesaire ürünlerinde en çok önerilen iki marka vardı. Bir tanesi zaten Türkiye'de olan Mustela. Diğeri de şu marka. Hatta göstereyim şöyle. Bübşen diye okunuyor diye düşünüyorum. Aa, Baby Wals'tan aldım, bir diğer şeyi unuttuk. Şu bakım setinden aldık. Bu çok mantıklı oldu çünkü bunun içerisinde ateş ölçer var, tarağı var. Hepsi bir arada yani. O yüzden aslında ayrı ayrı almam gereken şeyleri de tek bir kutuda halletmiş gibi oldum. İçi böyle. Bunu da Türkiye'de bulursam sizlerle paylaşırım. Törpüsü var, makasları, tarakları, burun çekme zımbırtısı. Ondan sonra diş fırçalama zımbırtısı da var. Çok tatlı, çok beğendim ve ateş ölçeri var. Normalde bebeklerde ateş ölçeri olarak hep böyle uzaktan kullanılan veya kulak içinden ölçen aletler kullanılıyor ama yani setin içinden bu çıkmışken diğerlerine gerek olmadıkça almam diye düşünüyorum. Bu setin de fiyatı 24 euroydu. Diğer setlerle de karşılaştırdığımda valla bunun fiyatı çok daha uyguna geldi bana açıkçası. İçindekileri düşününce. Evet, şimdi tümüyle geçiyoruz. Bu markanın şampuanını aldım. Duş kremini aldım. Vücut losyonunu aldım. Bir de pişik kremini aldım. Bir tane daha marka vardı. Adı P ile başlayan. En çok önerilen aslında oydu. Ama hepsini takım alayım dedim. Bundan aldım o yüzden pişik kremini de. Bu pişik kremi değil mi ya bu arada? <laughs> Bunlar da Haziran ayında yanıma gelecekler. İlk önce bir deneyeceğim. O yüzden bu kadar azaldım zaten. Ondan sonra zaten diğer marka Türkiye'de de var. Onu da denerim. Hangisini beğenirsem onunla devam ederim diye düşündüm. Sonra bir de Aydın şundan almak istedim. Sanırım Almanya'da çok daha uyguna geliyordu. Bu Pampers ama Türkiye'de Prima olarak geçiyor. Aqua ıslak mendilleri ikili paket. Bunun %99'u su. Bebeğe de zararlı değil. İçeriği temiz. En sevilen ürünlerden biri de buydu. Bunu da deneyelim. Eğer beğenirsek devamı gelir diye düşündüğümüz için. Ve şimdiden bunu aldık. Hem de böyle videoya da gösterilecek bir şeyler olmuş oldu. Bez olayı içinde bezler burada tabii ki de çok daha uyguna geliyor bu arada. Ama her çocukta her bez iyi olmayabiliyor. Yani en iyi marka da olsa çocukta pişik yapabiliyor veya en kötü marka da olsa çocukta herhangi bir sıkıntı da yaratmayabiliyor. O yüzden hepsini deneyeceğiz. Bakacağız acaba hangisi uygun olacak. O yüzden bez de almadık şimdiden. Bir de DM'den böyle süsten aldım bu şekilde grili. Bunu böyle hem üstüne takıyorsun hem emziğe takıyorsun diğer ucunu. Böylece emziğin yere düşmesini engellemiş oluyorsun bir şekilde. Ayrıca çok beğendim ya şöyle. Bununla bu kesin dişlerini falan da kaşır. <laughs> Ve benim bebiş için aldığım şeyler bu kadardı arkadaşlar. Böyle aldıkça size video çekeceğim. Artık kıyafet alışverişine başlamam lazım diye düşünüyorum. Çünkü bir süre sonra ağırlaşacağım, yorgunlaşacağım vesaire. Şu anki enerjim olmayacak. Ondan dolayı en kısa zamanda o işi de aradan çıkarmam lazım. Bu tarzda Türkiye'den de bir video tabii ki de gelecek. Almam gereken daha bir sürü şey var aslında. Aynı zamanda çoğu şeyi de almışım gibi de hissettiriyor ama temel şeyleri almadım. <laughs> Mesela zıbın gibidir. Onları da İstanbul'da dediğim gibi hep birlikte halledeceğiz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.